Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi Yaz Okulu'nda mezun olan öğrencilerin diplomaları Açıköğretim Fakültesi bürolarına gönderildi arkadaşlar. Duyurusunu ekranda görüyorsunuz. Hemen inceleyelim, detaylarına bakalım. iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim yılı yaz okulunda mezun olan öğrencilerin diplomaları Açıköğretim Fakültesi bürolarına ulaşmıştır. Açıköğretim sistemine göre öğrenim gören öğrencilerimizden iki bin yirmi iki bin yirmi bir öğretim yılı yaz okulu sınavları sonucunda mezun olan öğrencilerin diplomaları bağlı oldukları açıköğretim bürolarına gönderilmiştir. Diploma mezunumuza veya yasal vekiline bağlı olduğu aöf bürosu tarafından imza karşılığında teslim edilmektedir. Ayrıca diplomalar adrese gönderilmemekte ya da bürolar arası transfer yapılamamaktadır. Yani sizin diplomanız hangi e, büroya gönderildiyse oradan alacaksınız arkadaşlar. Ben falan ildeyim, buradaki büroya gönderin şeklinde bir e, gönderim işlemi olmuyor arkadaşlar. Nereye gönderilmişse oradan alacaksınız. Zaten her öğrencinin Açıköğretim Fakültesi bürosu var arkadaşlar. Siz büro olarak nereyi seçtiyseniz diplomanız oraya gönderilmiş oluyor. Mezunlarımızı tebrik ederiz. Sizleri sınavsız ikinci üniversiteyle aramızda tekrar görmek isteriz diye duyuru devam ediyor arkadaşlar. Yaz okulunda mezun olan öğrencilerin diplomaları Açıköğretim Fakültesi bürolarına gönderildi arkadaşlar. Diplomalarınızı oradan alabilirsiniz. Yaz okulunda mezun olan öğrencileri tebrik ederiz. Duyurunun detaylarına sizler de buradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Bu konuyla ilgili detaylar bu şekilde arkadaşlar. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.